Merhaba. Bugün Fenerbahçe tarihinin, hatta Türkiye Cumhuriyeti'nin İstiklal Savaşı'nın tarihinin önemli günlerinden birinin yıl dönümü. Fenerbahçe'nin İşgal Kuvvetleri tarafından oluşturulan takımı yenerek General Harrington Kupası'nı aldığı günün doksan yedinci yıl dönümü. Bugün bazı kendini bilmez ve tarihleri sadece bin dokuz yüz doksan dokuzdaki UEFA Kupası ile başlayan ergen tayfa terbiyesiz, ahlaksız ve şerefsiz bir paylaşım yapmış. Dostluk Kupası'ymış General Harrington Kupası. İnanın bana on tane UEFA Kupası verseler bir General Harrington Kupası'na değişmem. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'ni, İstiklal Savaşı'nı anlatan bir kupa o. Anlamazsınız. Çünkü sizi destekleyen Pensilvanya'daki güçler o cumhuriyeti yıkmaya çalışmışlardı. Değerini bilmezsiniz o cumhuriyetin. Bari konuşmayın. Bari bilgisizliğinizi ortaya koymayın. General Harrington Kupası'nda sizinle de maç yaptılar İşgal Kuvvetleri ve sizi yenmişlerdi. Finalde Fenerbahçe ile karşılaştı o takım ve Fenerbahçeli gençlerin, oyuncuların ruhuyla, milli aşklarıyla oynadıklarını gören komutanları İngiltere'den profesyonel futbolcu getirmişti. Sadece o maç için. Fenerbahçe yenerek İstanbul halkını ezmek için. İstanbul halkıysa bir umut bekliyordu. O nedenle o maç bugüne kadar oynanmış en önemli maçtır bizim, bizim için ve en güzel kupadır. Siz ne yapıyordunuz biliyor musunuz o sırada? Beyoglu'ndaki Galatasaray Lisesi'nin bahçesinde işgal kuvvetleriyle beraber şampanya içiyordunuz. İnanmayanlar gitsinler Beyoğlu'nda Galatasaray Lisesi'nde hala Fransa bayrağının dalgalandığını görürler. Küçük Fransa demiyorlar size boşuna. Nazım Hikmet boşa demedi. Fenerbahçe'nin taraftarı sizin balonuz, müsamereniz çoktur diye. Yapmayın. Her şeyle dalga geçin ama Türkiye Cumhuriyeti ile, İstiklal Savaşı'yla ve o kupayla aman ha. Gerçekten çıkamayacağınız bir yere girersiniz.
Harrington Kupası'nı Fenerbahçe aldığında hem de o işgal kuvvetlerine, profesyonel futbolcu destekli işgal kuvvetlerine karşı yırtık ayakkabılarıyla, yırtık formalarıyla, hiç hazırlıksız, topları bile yoktu çünkü. Hiç hazırlıksız çıkarak arkamızda Türk milletini düşünerek yapılan bir maçtır o. Ve o gün bizi destekleyenler arasında sizin dedeleriniz, anneanneleriniz, İstanbul'un ezilmiş tüm halkı vardı. İşgal güçleri altında ezilmişler. Ve Harrington'ı morartmıştık. Bari bize olmasa bile atalarınıza, dedelerinize saygı gösterin. Bugün bizim için en büyük bayramlardan birisi ve hep de öyle kalacak. Siz anlamazsınız. Anlayamayacaksınız. Çünkü daha on beş Temmuz sonrasında Pensilvanya destekli sloganlar, seremoniler, pankartlar açtığınızı unutmadık. Siz Türkiye Cumhuriyeti'ni anlayamazsınız. Anlayamayacaksınız. Dualarla, himmetlerle, şikelerle, şaibelerle, desteklerle devam edin kardeşim, devam edin. Biz yıkılmayan son kaleyiz ve hala onun için mücadele ediyoruz. Tüm Fenerbahçelilere kutlu olsun diyorum. O kupa müzemizin en büyük, en güzel kupasıdır ve bence Türkiye Cumhuriyeti tarihinin de en anlamlı kupasıdır. Kutlu olsun.